Hay yavrum, sekiz tane olmuşlar. dört dişi dört erkek. Anne şimdi kalkınca şey yapabildim. Arada göremiyordum. Ay ada, sekiz tane mi doğurmuşsun kızım sen? Ha? Hey yavrularım benim. Hey kızım. Hey maşallah. Daha doğurur mu acaba bilmiyorum ama yani. <laughs> sekiz olmuşlar. Bak annen nasıl memelere hemen gittiler. Şu bir tanesi arkada kaldı yavrum benim. Ama şimdi o da böyle sürüne sürüne gider annenin yanına. Bakalım hayatta kalırsa herhalde benim kendime ayıracağım şu olacak. O da beyaz burun gene Bebu gibi. <laughs> Yavrum benim. Bakayım ama ya erkek herhalde. Dur Adoş. Aga. Bakıyoruz. Ay erkekmiş bu. Yeni beyaz burnumuz erkek olacak herhalde. Ay. Ay. Bebu geldi, Bebu'ya kızıyor. Bebu kardeşlerin mi olmuş senin güzel? Ha? İyi, Bebu tepki vermiyor bununla annesi kızıyor diye. Tamam Ada. Tamam benim kızım. Tamam gelmeyecekmiş Bebu.